Of. Merhaba sevgili dostlar. Anladığım kadarıyla şu anda yayındayım. Oyun sesleri falan umarım her şey yolundadır. Dörtlü Solar Ranked maçımıza hoş geldiniz. Haydi bak. Bağıra bağıra yayın açan sığırlardan olmuyoruz. Yine onlar banlar, biz kafeyi banlayalım. Acaba banlarlar mı ki? Kafe mi in mi? Hangisinde oynanmaz Yusuf?
İn.
Bence kafede oynanmaz.
Amına köşk banladı.
Köşkü bağlamak nedir ya? Sizin ben yapacağınız işin sol
Gergin başlıyoruz. Aleykümselam Mehmet, hoş geldin. Teşekkür ederim. Nasılsın, iyisin?
Boğazında düğümlenen hıçkırık o.
Hıçkırık olayım. Tıs tıs.
Unutma beni,
İyi Mehmet, teşekkür ederim. İyiyiz biz de. Hamdolsun.
unutama beni. Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım.
Görkem'e Castle verir.
Hı hı. Da bu adam yetişebilecek mi oyuna? Sigarada mıydı? Başka bir şey mi?
Geldi geldi. Oo, ne yatarsın şimdi ha? Üç gün. Mis. Mis işte. Misler gibi.
Bugün de bizim insan hakları eğitimi vardı.
Protect the bombs.
Eğer bir hakkımız yok muymuş?
Bizim için değil. Müşterilerimiz için.
Heh. Müşterileriniz.
Aynen. Cumhuriyet Savcısı katılacak eğitime. Bakanlıktan adama söylememişler. Biz gittik dokuzda. Adam geldi üçte.
Heh. Az beklemişsiniz ya.
Ay. Ne desek boş. Ama çok kalender bir adam denk geldi.
Kipex.
O yüzden şey yapamadık.
Kipex. Kipex sen karşıya buraya yaparsın abi.
Evet.
Tri en azından şey yaparsın, ben buraya atayım.
Be advised, Op four has found a bomb. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
Görkem nerede?
Görkem. Görkem hadi. Düşecek oğlum bu ya.
Neresi lan burası? Ben düşer miyim ulan?
Buraya pompalınla vurmanı istiyorum.
Hemen hemen hallederim. Aa, takım cihazı patlatıldı dedi.
Neyi patlattın acaba?
Hava, havadan ateş ettim. Niye oradan aldı o elektriği?
Oğlum Ceyran gitti lan.
Ee,
Neyse.
ama kanki havadan ateş ettim.
Ya yok, kaçırdım adamı.
Ana midem yanıyor.
Oğlum bu Ceyran'ın teki yok.
Oğlum gelmişler la.
Vurdu Görkem.
İsteyerek olmadı. Buraya ateş ediyor. Ora bak diyor.
Ayku aldı her adamı.
Şuradalar. Bravo Görkem.
Burayı üfürüyorlar.
Yaralı o da. Siktir arkam açıyor. La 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 la.
Oğlum üfürüyorlar dedim ya sana.
Ana.
Yapacağın şu gör.
Op four, last stop standing. Op four eliminated.
Hı, çok enteresan bir maç oldu ha.
Mission successful.
<laughs> Allah billah.
<laughs> Ben hoş geldin.
Atoş bir su verir misin ya?
Teşekkürler.
Bir de Churchill yaptı. Midem cayır cayır yanıyor ya. Sana zahmet.
Melusi mi Rook mu?
Çok da bala değildi be. Mehmet öyle de deme.
Çift elektriğe gerek var mı?
Var.
Var.
Bandit var.
Var.
Ben eşlere gidiyorum hemen.
Tamamdır. Ben de kapkan yerleştireyim. Nereden giriliyor pek bilmiyorum ama deneyeceğim şansımı bakalım.
Direkt kapılara koy koy geç. Banyo var. Banyoya at iki tane. Büyük kapıya at iki tane.
Bulursam. Bulursam atarım. <laughs> Hiçbirini bulabileceğime inanmıyorum.
Bulursun lan.
Şu yan kapı var ya bir tane, oraya atacağım bakalım bir.
Protect the bombs.
Mehmet sen buraya koy elektriğini. Bir tane de şuraya istiyorum kanka.
Ben gösteririm onu.
Tamam.
Memo.
Şurası bak.
Bir dakika.
Ben yapacağım, sen oraya elektrik atarsın.
Tamam. İşaret koy.
Koydum.
Ten seconds. Five seconds to insertion.
Arayı açabilecek var mı?
Increased surveillance on
Ben açacağım da.
Araya açmayalım ya.
bombs. Op four has a defuser.
Önce bir gelmem lazım. Adam gelmiş oğlum ya. Haydi. Fe feci rushlıyorlar ha.
Oha!
Op four located a bomb. Protect it.
Görkem solundan giriyor. Kipex önünde. Bir kişi daha var solda, sağda. Her tarafta var.
Oğlum nasıl surat bunlarınki? Lan o, o
Görkem ne yapıyorsun amına koyayım?
Friendly last operator standing.
<laughs> Orada ara var zannettim girdim ya.
<laughs> Yaparsın.
Bir kişi daha var.
Geldi. Tarayarak solunda.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
O kadar çok ayak sesi duydum ki.
Aa.
Flash alsak mı ya?
Ne oldu lan? Yok yok.
Oğlum operatör seçemiyorum ha. Kilitlendi. Ha, şeydeymişim.
A alt enter ya.
Chat'teymişim aman koyayım. <laughs> Yoklar.
Etlisindir de o yüzden.
Chat'teymişim. <laughs> Görmüyorum.
Gölgen gibi adım adım, en solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım. Ben ki unutamam ki.
Protect the bombs.
Araya kır da öyle aç.
Ben de pompalı var artık, sen merak etme.
Tamam.
Nereye istiyorsan ben kırarım sana.
Op four located a bomb. Protect it.
İki bombanın arası.
Kırmış mıyım istediğin yere?
Aynen kanka.
Ten seconds remaining. Five seconds.
Ananı sikeyim.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ay pardon.
<laughs>
Paçandan ısırıverdim kanka.
Yani bayağı güzel ısırdın ama ha. Bak burada hızlı geliyorlar. Kepeksin oradan biri, biri de Murat'ın oradan. Bak. Murat sana desteğe geleyim mi canım?
Gel.
Geldim arkandayım.
Ya bu ne kankam ya. Solunda Görkem.
Duydum kaçtım. Tarandım çünkü.
Evet. Oraya reinf siz reinforce da yapmıyorsunuz la.
Yaptım nereye? Buraya yaptım ya.
Çok güzel Keepex. Üstünde bunlar.
Üstte de var.
Pek solunda da var birisi. Gösterme bence, safe kal. Oradan gelirse söylerim ben.
Aynen geri gelin abi.
Drone attı. Vurdu kameramı. Zofia var orada. No, careful right.
Tek elini.
One more.
Tek reinforce bir yerden geliyor.
Left. Full left. Yapma. Safe kal. Zaten Melis'i var. Girerse çalışır. Drone var Görkem önünde.
Aynen.
Sağındaki kapıda.
Nerede lan?
Bak o kapıda.
Ha.
Geldi solunda. Bravo.
Op four, last operator standing.
Bir kişi daha var. Görkem ha, aynı yerde.
Yusuf niye o tarafa bakıyor?
En son oradaydı çünkü o.
Görkem sağından ses alıyorum. Ha, Yusuf'muş o. Tamam, Yusuf'muş o.
Yok yok, bu tarafta adam.
Aynen.
İşaretli Yusuf. Nice.
Op four eliminated. Mission successful.
<laughs>
We need to locate a bomb.
Ben nereden doğuyordum burada ya? Atış poligonundan mı doğuyordum? Rıhtımdan.
Oğlum yukarı nasıl çıkıyoruz? Amına koyayım, delireceğim ya.
Rıhtımdan doğuyorduk ya sanki.
Drone has located a bomb. Ten seconds to go. Insertion in five seconds.
Atış poligonu muydu amına koyayım? Unuttum lan.
You've located a bomb. Make your way to its location and
Yo, rıhtım doğru.
Eko var.
defuse it.
Gençler. Parmağa dikkat.
Eko mu var?
Ama dikkat dedim ben.
Drone ready.
Sen dikkat etmediysen benim hatam değildir. Memo.
Doğru.
Az siktir elektrik var ya. Memo siktir et, elektrik var.
Yusuf gelmesi lazım.
Yasaf. O girdi aşağı.
I see you hiding. I'm on the hunt.
Yusuf geldi mi?
This will do.
Yok mu?
Aşağıda adam ya. Murat solunda sanki adam var.
Aşağıda öldü.
Op four last stop standing.
You better start running. Tracks are clean.
Op four neutralized.
Nice.
Mission successful.
Rush öyle atılmaz böyle atılır dedi Yusuf. Salak bir de kameraya mı bakıyor?
Yusuf'un sesin çıkmıyor la.
Operasyon yapıyorum ben diyor.
Aa, bir saat, bir saattir konuşuyorum ya. Kusura bakmayın gençler, mikrofon kapalıymış.
Fark ettiniz mi? Mute'da olduğumuz zaman ne güzel <laughs> oynuyoruz la.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Doğru.
Adam sonuncu kalmış. Adamlar içeri girmiş. Hala Echo drone ile bir şeyler yapmaya çalışıyor. Salak mısın oğlum sen?
Salaktır canım.
Orayı niye açamadın la sen?
E M P mi yoktu?
Allah Allah.
He.
Kapıdan girseniz oğlum, ne gerek var?
He, girdim. Bak ondan sonra döndüm kapıdan girdim.
Yok. Benimle birlikte geldi geldi. Sonra geri döndü.
E M P geldim. E M P'm var sanıyordum. Bir baktım Claymore'um varmış.
<laughs> Ee,
Geri döndüm ondan sonra. Bir de diyorum ben sana E M P'm yok ki. Claymore'um varmış diye geri dönüyorum.
e, ben
Ama duymuyor tabii.
We need to locate a bomb.
duymadım ki. Aynen.
<coughs>
Aynı yer değil demek ki aşağısı.
Vigil var.
Eş mi alayım? Eş.
Aşağısı mı?
En aşağısı mı?
Aha. Büyük bir ihtimal.
Hash'leri bulamıyor oğlum bunlar daha.
O eşi aldı mı biri? Ben niye göremiyorum eşi?
Ten seconds to insertion.
Ha, buldum.
Hash demiyor.
Yukarıda oğlum.
Hash diyor. Hash.
Insertion in five seconds.
Vigil var.
You must locate and defuse a bomb.
Spamına dikkat bak. Bunlar spamla yapmasını biliyor burada. Ha açılmış bura.
Geldim Murat.
Kankam bir drone sokacağım.
Patlatıyorum ben yana.
Sen patlat kankam. Burada adam bak. Sol tarafta senin sol tarafında Thorn vardı.
Loading new magazine!
Bir kili var la.
Üst katta.
Buralarda bir yerde. Bilmiyorum.
Aynen.
Üste ben bakıyorum merdivene.
Never trust the naked eye!
Bakın merdivende.
O öldürdüm.
İşaretledim. Ona dikkat edin.
Sağım geliyor. Sağım geliyor Murat.
I caught something.
İşaretliyorum.
Stay still now. I'll be there shortly. Reload!
Onu alın.
Finished!
Bomb has been located.
Hadi be.
Drone ready. This will do.
O ikisi de burada. Siktir lan. Arada ben gittim ya.
Oha! Oğlum öyle atlanır mı la Görkem? Boş zannediyorum ben de.
Friendly, last operator standing.
Es karşısında.
La ikisi de orada dedim ya, işaretledim ya.
Bir de sağında.
Op four last stop standing.
O arada ha.
Hadi. Çok iyi be.
Op four neutralized. Mission successful.
Sanki ikisini de işaretledim ya orada.
Yazamadım amına koyayım. Göremiyoruz ki o agresyonda.
Oo, kafamız çok güzel.
Arkadaş bir su almaya gittim geldim hemen oyunu bitirmişsiniz siz de ya.
Doğru.